Benim bir tatlı şaheserim oldu. Son dokunuşlar kaldı. Evet, bu gerçekten bir şaheser. Keşke çabucak midemde olsaydı. Hey, peki neden sadece sende? Ben de bu pastayı istiyorum. Ama ben daha çok. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Şimdi düşecek. Yerine koyun. Baksanıza ne yaptınız. Ve bunun için ya ben size, size göstereceğim. Yemekle dalga geçmek neymiş bileceksiniz. Multido kanalında mücadeleye hoş geldiniz. Bence bu çok lezzetli bir meydan okuma olacak. Suzy, hadi başlayalım. Noodle mı? Kahretsin, pastayla pek de uyuşmuyor. Ama ben şanslıyım. Pastayı çeşitli pembe jelibonlarla süsleyeceğim. Süper. Onlardan bir sürü var. Benimle de paylaşacaksın. Daha neler? Bunlar benim şekerlerim. Her biri bu kar beyazı pastada onurlu yerlerini alacaklar. Şuna bakın. Çok iştah açıcı bir şey oluyor. Ve hepsi bu değil. Şişlerde şeker zamanı. Bu pastanın en eksik olan şeyi kesinlikle bu. Ne kadar da güzel. Ve hepsi bu kadar değil. Lezzetli yemek fazla olamaz. Bunu nasıl tadacağımı şimdiden hayal ediyorum. Suzy, sen ne yapıyorsun? Ben mi? Ya seni dinlerken biraz acıktım işte. Böyle yapamazsın. Pastayı noodle'la süslemelisin. Ama o çok lezzetli. Tabii ya. Benim ilginç bir fikrim var. Yine de sonunda kötü bir şey olursa en azından eğleneceğim. Öncelikle pastayı noodle'la kaplamamız gerekiyor. Böyle iyice. Sırada jelibon gözler var. En sade kürdanlarla pastaya sabitlenmesi gerekir. Sanırım ne yapmak istediğimi zaten anladınız. Harika. Umarım Rose için bir tane kırmızı şeker ödünç almamın sakıncası olmaz. Onun yardımıyla ağzı taklit edeceğim. Rose baksana. Vay be, gerçekten de hoş görünüyor. Evet, bu pasta sosyal medyanın yıldızı olabilirdi. Çok tatlı. Belki senin pastan daha iyi görünüyor ama benimki daha da lezzetli. Onu denemenin zamanı geldi.
Hmm, vay canına. Uzun zamandır daha lezzetli bir şey tatmamıştım. Ve şimdi bunları deneyeceğim. Hepsi birer birer müthiş bir şey. Dayanamıyorum. Ya belki benim de pastam lezzetli olur. Yine de umudun sonuncu öleceğini boşuna söylemiyorlar. Hmm. Aslında daha kötü olacağını düşünmüştüm. Bu pasta gerçekten de lezzetli. Onu tamamen yemeye hazırım. Gerçi noodle çok uzun ama ben sana yardım edeceğim. Teşekkürler. Böylesi gerçekten daha kolay. <gasps> Bu sefer pastam beyaz değil. Yumuşacık ve mavi. Bak, burnunu soktun. Ay! Gerçekten soktum. Ama şimdi pastadan kremayı denemek için bir nedenim olacak. Ve düğmeye basma nedenim de. Yaşasın! Bu sefer şanslıyım ve pastayı Haribo'yla süsleyeceğim. Hayır, şans bana sırtını döndü. Ben acı sevmiyorum. Pastayı biberle nasıl süsleyeceğim? Üzülme, önce ben süsleyeceğim. Dünyada Haribo'dan daha lezzetli hiçbir şey yok. Bu şekerler pastada harika görünecek. İşte böyle. Ama hepsi bu kadar değil. Fikrimi hayata geçirmem için çikolatalı ve çilekli şuruplar bana yardımcı olacak. O zaman sadece bir pasta değil, en tatlı kuzu suratına da sahip olacağım. Hiç böyle tatlı bir pasta gördünüz mü? Ben de hayır. Tatlış. Ayrıca çok da lezzetli. O biberleri yemeyeceğim. Otur. Buna mecbursun. Kurallar böyle. Hayır, olamaz. Umarım pastam en azından güzel olur. Biliyor musunuz, pembe biberler kırmızı biberlerden daha hoş görünüyorlar. Bu şimdi pastamda açıkça iyi görünüyor galiba. Bence tatlı bile. Çocuklar, pastamı nasıl buldunuz? O bir sosyal yıldızı olabilir miydi? Belki benimki, öyle değil mi? Tamam, konuşmayı kes. Bu nefis yiyeceklerin denemenin zamanı geldi. Kuzum, bunu söylediğim için üzgünüm ama veda etme zamanı. Şimdi ağzımda kaybolacaksın. Hmm, bu inanılmaz derecede lezzetli. Pastam hakkında kesinlikle böyle bir şey söyleyemem. Umarım en azından beni hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Tamam, tadına bakıyorum.
Hmm, aslında daha acı olacağını düşünmüştüm. Ay, hayır. Sanırım şimdi başlayacak. Of ya, bu biberler yüzünden böyle güzel bir pastayı yaktım. Şimdi kesinlikle onu yemeyeceğim. Neden bugün bu kadar şanssız tek kişi benim? Pekala Rose, bu sefer bizi neyi beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Mavi yumurtalar mı? Kim yumurta yemeyi sever ki? Hiç kimse. Ama gezegendeki tüm insanlar Hubba Bubba sakızlarına bayılır ve bugün pastamı onlarla süsleyeceğim. Sonunda şans yine benim tarafımda. Şu anda pastayı bu sakızla saracağım ama bununla bitmiyor. Baksanıza. Pastamın yanlarını kalan sakızlarla süsleyeceğim. Ve tabii ki pastanın yanlarında daha harika görünecek sakız pamuğumu da unutmayalım. Ve üzerine biraz sakız tozu da zarar vermez. Fena değil ama yine de bir şey eksik. Tabii ya, bu pastayı inanılmaz hale neye getireceğini biliyorum. Birkaç baloncuk harika görünecek. Hmm, ne kadar lezzetli. İşte bu. Hazır. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Yo, sen bir dahisin. Bu gerçekten çok şık. Ama ben pastayı yumurtalarla süslemek zorundayım. En azından çiğ koymadığın için teşekkürler. İşte bu hazır. Suzy, yumurtaların geri kalanı ne olacak? Ya kimsenin onları hatırlamayacağını umuyordum. Ya erken sevindim. Galiba var. Baksanıza dört tane. Çocuklar, benim yakışıklımı nasıl buldunuz? Bence bu mükemmel bir pasta resmen. Evet, bu sefer kesinlikle çok daha kötü görünüyor. Suzy, ama yani bir yerlerde ilk sen olmalısın. Tek umudum ilk ısırıktan sonra kusmamak. Ben çok korkuyorum. Hayır Suzy, bak masaya tükürme. Düşünme bile, hemen yere yapsan daha iyi olur. İğrenç. Bu hayatın en iğrenç pastasıydı. Ama beni bir sakızlı pasta bekliyor. O kesinlikle beni hayal kırıklığına uğratmayacak.
Yumuşacık. Ve şimdi bunu deneyeceğim. Ay! Ben bunu hiç düşünmemiştim. Sakızdan baloncukların patlayabileceğini unutmuşum. Yine de şanssız olan tek kişi ben değilim. Vay be, ne büyük bir pasta. Ondan uzak dur. Önce düğmeye basmamız gerekiyor. Tamam, öyle olsun. Yaşasın. Yine şanslıyım. Pastayı M and M's ezmesiyle süsleyeceğim. Ben de şanslıyım. Pastayı sevgili Nutella ile süsleyeceğim. Hadi Çak, ikimiz de çok şanslıyız. Ay, üzgünüm, biraz hesaplayamadım. Pekala, pastamın yarısı üzerinde çalışmaya başlama zamanı. Ben gerçek bir sanatçı olarak pastanın üzerine farklı güzel resimler çizeceğim. Sadece boya yerine Nutella'mı kullanacağım. Rose, seni destekliyorum. Bu harika bir fikir. Bu arada M and M's ezmesi gerçekten çok lezzetli. Ay, dalmışım. Hadi iş başına. Bunun ne kadar lezzetli olacağını şimdiden hayal ediyorum. Gülen yüz çıktı. Ay, sanırım artık biraz ezme benim yüzümde de var. Ama sorun değil. Asıl önemli olan pastanın üzerinde olabildiğince fazla ezme olması. Ne yaptın sen? Benim bölgeme girme. Defol git buradan. Ya baksana ne yaptık. Tabii ya, Suzy, neden kavga ediyoruz ki? Hadi ezmelerimizi birleştirelim. Onları bu kalıbın içine dökelim ve sonra onu kaldıralım. Vay canına, harika bir fikir. Hazır. Ben kaldırabilir miyim? Hayır, ben kaldıracağım. Baksana ne kadar parlak ve güzel bir şey oldu. Sevdiniz mi? Bence çok güzel. Evet Rose, haklısın. Ben de öyle düşünüyorum. Parlak ve muhtemelen çok lezzetli. Hadi çabucak deneyelim. Hmm, bu inanılmaz resmen. Böyle bir pastanın mümkün olduğunca çabuk yenilmesi gerekiyor. Ellerinle, çünkü o gerçekten çok lezzetli. Harika bir şey. Ben de çok mutluyum. İnanılmaz derecede lezzetli. MultiDO Challenge kanalımıza abone ol. O zaman kesinlikle aynı komik ve orijinal videoları kaçırmayacaksın. Güle güle.